Hiç anlamadık 64 yıl ne zaman geçti? Ne çabuk geçti diyoruz birbirimize.
67 yıl dile kolay.
Zaman nasıl geçti bilmiyorum.
58 yıl, 58 gün gibi gelmedi bize.
59, o 59.
Neyse canım, o kadar olur artık.
59.
Çok uzun bir yolculuğumuz oldu. Yarım asır diyeyim.
<laughs> Bir gün gibi.
Film şeridi gibi.
Ömrümüz yollarda geçti desek yanlış olmaz.
Yanlış olmaz.
Ey gidi, neler gördü gözler.
Her yerin güzelliği var. Bir yere gidince yeni bir şey insan keşfediyor.
Babalıklı Göl. Malabadi Köprüsü. Malabadi Köprüsü.
Pamukkale'ye gittik. O şeylere giriyorduk böyle biz. Yol gibi var akıyorsun, oraya girerdik.
Bir de şeyin etekleri, Alp Dağları çok hoşuma gitti. Yeşillik, tabiat bambaşka. Gezip görürsen unutamazsın. Diğerleri unutur da görmenin çok faydası var.
Çok gezdin mi seviyorsun da. Yani hiçbir şey düşünmüyorsun. Yalnız hanımını düşünüyorsun.
Aşkı yaşayan bilir.
Aşk güzel şey.
Ben bıkmam. Sevgiden bıkmam ben.
50 sene geçti ama hayaller daha büyük.
Aşk en güzel yolculuk değil mi?
Türk Hava Yolları biraz gecikmeli de olsa 14 Şubat içerisinde bir reklam çalışması paylaştı. Aşk En Güzel Yolculuk etiketiyle paylaşılan çalışma Sevgililer Günü reklamlarından farklı bir kategoride. Çalışmamızda uzun yıllardır birlikte olan ninelerimiz, dedelerimize yer verilmiş. Duygusal karelerin bulunduğu çalışma elbette Türk Hava Yolları'na bir şekilde bağlanmalıydı ve beklentim seyahat fotoğraflarıyla sonlandı. Aslında reklamda izlediğimiz büyüklerimiz şanslı olanlardan belli ki istedikleri yerlere ulaşma gücüne sahipmişler. Yalnız aşk en güzel yolculuk tamlaması kapsayıcı ve genelle yayılan bir söylem olması hoşuma gitti. İsterseniz dünyanın en güzel yerlerini görün. Fakat sevdiğinizin yanında olmak hepsinin yerine geçecektir. Türk Hava Yolları'nın aşk ne güzel yolculuk etiketine rahatlıkla akademik kompozisyonlar yazabiliriz. Oldukça başarılı, duygusal bir reklam olmuş. Tek dezavantajı biraz geç yayına girmesi olabilir.